Selam gönül dostları. Geçen günlerde bir yolda bir tekleme, silkeleme sorunu yaşadım. Sonra eve dönüp arabayı kontrol ettiğimde bobinlerden bir tanesinin bozulduğunu, diğerlerinin de aynı kıvamda olduğunu gördüm. Ben de bunun üzerine kendime yeni bir takım bobin aldım. Ve dedim ki bu bobini merak edenler olur. Ben bunun videosunu çekeyim. 306 GTI'nin bobini tane tanedir. Bilmeyenleriniz yoktur zannetmiyorum ama 306 GTI sahibi olmayıp videoyu izliyorsanız bunu da öğrenmiş oldunuz. PSA grubu araçların tek bir bobin üzerinden 4 tane girişi vardır bujiler için ama 306 GTI'da her birine ayrı bobin vardır. Görmüş olduğunuz 4 tane farklı kutu var. Aslında şununla şu aynı diyebilirim. Aslında hepsi aynı tabii ki de. Sadece Valeo 24 50 85 referanslı kutuya, parçaya iki ayrı kutu yapmış zamanında, böyle bir şey yapmışlar. Ben en eskisinden başlayacağım. Şöyle görmüş olduğunuz orijinal Peugeot Citroen kutulu. Üretim tarihini göremedim ama işte 59 70 55 orijinal Peugeot'un kendi referansıdır. Kutumuzu bir açalım. Bu ürün eski benim çıkan bobinimdir. Ama daha önce bir takım aldığım için yani ortalama 90 binde falan yine bir bobin arızası yaşamıştım. Şu an arabam 211 bin civarında. O zaman da yine bobinin kenarlarında çatlaklar vardı. Burası şuralarında da oluyor. Şurada ve bu yine bir nebze iyi olan bobin. Buralarında böyle köpürmeler falan oluyor artık, içindeki silikon mu diyeyim ne. Oralardan sıcaktan dolayı deformasyon oluyor. Bu Peugeot kutusunda çıkan ürün, hemen bakalım. Sagem marka. Yine Fransız malıdır. Şurada görebilirsiniz Sagem markasını. Şimdi sonra bir aldığım yine 59 70 55, yine orijinal kutulu. Sadece saman kutuya geçmişler. Peugeot Citroen yazılı. Bu eski üretim. Büyük ihtimalle bu 2002-2006 falan, 2000 yılından aşağıda bir üretim tarihi. Çünkü o zamanlar bu kutuları kullanıyorlardı. Font değişikliğine uğradığı için o eski kutu olduğunu ele veriyor kendini. Neyse, biraz daha yeni üretimli ama üretim tarihi yazmıyor şeyde.
Yine bir bobin daha var. Şimdi bu üretim tarihi var mı üzerinde ona bakıyorum. Belki bu ibareler üretim tarihi olabilir ama emin olamadım. Yine aynı şekilde bir bobin. Tabi bunun her yeri sağlam, bu çünkü sıfır ürün. Bu Valeo marka. Hemen gösterelim. Bu da Valeo. Birebir aynı, zaten hiç fark yok. Aynı referansta. Sagem çıktı, bundan Valeo çıktı diyebilirsiniz. Yani atıyorum Peugeot'dan sipariş ettiniz 5970 55 olarak birisinden Sagem, birisinden Valeo çıkabilir. Bir de tabi Peugeot'da böyle bir şey var. Peugeot'un kendi ürününü alırsanız hemen gösteriyorum. Şu pipi gelmiyor. Bu nasıl bir şeymiş ya? Bunun buradan çıkması lazım normalde. Neyse. Normalde bu yayın bunun içinde olması lazım. İlk defa açıyorum. Sonra bir de bunu açalım. Aynen, bunun yayı içinde. Büyük ihtimalle takılıp sonra çıkartılmış. Evet. İçeride sıkışmış. Mesela farklılıklara bunun içi de öyle. Şu içerisindeki iletken şey Valeo'da birazcık daha büyük. Çok enteresan. Şöyle mesela Peugeot kutulu Valeo'nun içinde çıkanın içi şeffaf, Valeo kutusundan çıkanın içi siyah. Başka farklılık var mı? Evet var. Soketin konumlaması farklı. Bu da şeffaf bu arada. Allah Allah. Yo. Aynen. Bu ortadaki orijinal Peugeot kutusundan çıkan, bu kare Valeo kutusundan çıkan, bu da diklemesine Valeo kutusundan çıkan. Enteresan. Birisi siyah, belki bu daha yeni üretim olabilir. Yanında bunun Valeo ibaresi var. Bu ikisinin yanında öyle bir ibare yok ama plastik kalıbında yine Valeo yazıyor. Şöyle. Bu bunun içine girecek.
Aynen böyle. Evet. Orijinalinde, orijinal Peugeot kutulu alırsanız bu ürünü, orijinal şu minik kutuda gelir. Bu minik kutuda gelir. Ve içerisinde bu bobinin bujiye bağlantı olan ufak parçaları yoktur. Onu ayrı alırsınız ama Valeo kutular sipariş ettiğinizde içerisinden direkt çıkıyor. Bunu bu şekilde takarız. Aynen bu şekilde bujinin kafasına oturur. Ve direkt buradan montajlarına soketini takarsınız. Direkt çalışmaya hazır. Valeo'nun referansı 2450-85 olarak belirtmişler. Orijinal Peugeot referansı yazmıyor. Başka da bir detay vermemişler. Bir farklılık göremedim ben. Ama ikisinin farklı olması çok enteresan geldi bana ya. Peugeot'un kendi kutusunda çıkan içi şeffaf. Demek belki de ya eski üretim bunlar. Ya da belki en yeni üretimi bu. Aa, Valeo kutusunda çıkanın şuradaki yukarıda Peugeot referansı var. Şunu da görebilirsiniz. Bu Peugeot kutusundan çıkan. Şurada 96 213 181'e 80. Şu an Peugeot'un yeni dönem araçlarında uzun referanslar var. Eskiden de kullanıyorlarmış ama kendi teknik bilgileri için kullanıyorlar. Aktif olarak bir parça kodu değildir bu. Ama Valeo kutusundan çıkan tıraşlanmış, eritilmiş. Bakalım buna. Bunda hiç öyle bir şey yok. Bunda hiç Valeo yazısı yok önünde, arkasında. Sadece yanında Valeo presi var. Sahte mi lan bu? Allah. Tribe girdim şimdi. Made in China. Bu Made in France. Birisi Çin malı üretimi, birisi Fransız üretimi. Bakıyorum kutusunda. İçi beyaz. Bunun içi karton rengi. Karton kalitesi farkı. Bilemedim ya. Çok fena tribe girdim şu anda. Baskı kalitesi de biraz patates mi? Sticker boyutu da farklı ama bilemedim. Çok enteresan. 25 25 84. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu Çin malının içinde üretilmiş olanın bu soketin kalıbı falan daha güzel. Bunda kalıbı lekeli falan. Kalıptaki plastik artıkları var. Neyse takacağız, göreceğiz arabaya. Neyse arkadaşlar, bu videomda böyle bir şey olmuş oldu. Yani açtık baktık ama biraz şaibeli. Mesela piposunu Bu Çin malının piposu. Bu da Fransa üretimli Valeo'nun piposu. Ton farkını ve malzeme parlaklığı falan görebilirsiniz. Bariz bir fark var. Hatta içindeki telin kalınlığı da farklı. Zaten bunda logo var. Bunda yok. Hiçbir şey yazmıyor. Anlamadım. Şu içindeki yayı da sökelim bir bakalım. Bu Çin üretimlinin piposu. Pipo diyeyim ona. Bu onun yayı. Yaylar da farklı. Ve yayın tel kalınlığı da mı farklı? Allah Allah, çok enteresan ya. Fena tutuldum ben bu olaya. Neyse. Evet arkadaşlar. Böyle de bir bobin açılımı oldu. Vallahi size açtım, benim kafam daha çok karıştı. Sahte mi lan bu? Tribine girdim. Takacağım, bakacağım patırdar mı patırdamaz mı? Ama bilemedim ya. Daha yeni üretim olabilir belki. Neyse. Bu da 306 GTI'nin ateşleme bobiniydi. Böyle bir video, kısa bir tanıma videosu oldu. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.